Merhaba, bugün KOBİERP E-Dönüşüm entegrasyonu ile kolayca e-fatura oluşturup göndereceğiz. Öncelikle işlemden fatura ve satış faturası ekranına giriş yapıyorum. Burada yeni bir satış faturası ekle butonuna tıklıyorum. Yeni satış faturası oluşturma ekranı geldiğinde yapmanız gereken öncelikli işlem cari hesabınızı seçmek. Cari hesabı seçip gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra kaydet butonuna tıklıyorum. Kaydet butonuna tıkladığınızda carinizin bir e-fatura mükellefi olduğunu buradan teyit edebilirsiniz. Daha sonra aşağıdan faturanın içerisine eklenecek kalemleri seçiyorum. Kalemleri seçtikten sonra miktar ve fiyat gibi düzenlemelerini yapıyorum. Ve bu düzenlemelerden sonra onayla butonuna tıklıyorum. Belgemizi onayladıktan sonra e-dönüşüm modülümüze giriş yapıyoruz. Solda bulunan menüden gönderilen faturalarıma tıklıyoruz. Gerekli filtrelemeleri yaptıktan sonra bul diyerek oluşturduğumuz e-faturayı ekranımıza getiriyoruz. E-faturayı seçtikten sonra göster diyerek faturamızın kontrolünü sağlıyoruz. Faturamızın kontrolünü sağladıktan sonra seçilen faturayı fatura gönder butonu ile gönderiyoruz. Durum açıklama kısmından faturanın gönderildiğini görebiliriz. İşte KOBİERP E-Dönüşüm entegrasyonu ile e-fatura ve e-arşiv faturası kesmek bu kadar.